Bu değerli elementten, yani altından kurtulmak istiyorum. Bunun için ihtiyacım olan şey küçük bir behere hidroklorik asit doldurmak. Ama asit altını eritemiyor. O halde asiti kaynatarak gücünü artırmalıyım. Evet, orada minik kabarcıklar çıkmaya başladı ama hala altın içinde. Peki bunun üzerine biraz nitrik asit eklersem? Harika. Asit altını eritmeye başladı. Şuna baksanıza, içinde tamamen yok olacak.
Listen to side by side.
Altını tamamen erittim ve elimde altın suyu tutuyorum. Aslında ondan tam olarak kurtulmuş değilim. Üzerine hidrazin hidrat ekleyerek altını çökertebilirim. Altın yoğunluğundan dolayı dibe çöküyor.
So dangerous that I
Geriye kalan sıvıyı ise suda seyreltiyorum ve dibindeki çamur sanılan şey aslında altın. Bunu da suda tertemiz yaptıktan sonra çamurun üzerine boraks ekleyip pürmüz ile eritiyorum.
run away from you
Her ne kadar şekli değişmiş olsa da altın yine altın.
into your dream.